Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Gözü kapalı video.
Gözü kapalı video mu?
Re resim. <laughs> Resim.
Resim. Ben mavi kartlı kravat.
<laughs>
Defne kırmızı kartlı kravat.
Lan gözlerimizi kapayacağız.
Sonra bir şeye karar verip onu çizeceğiz.
Evet ama e, puanı kendimiz karar vereceğiz.
Puanı kim verecek? Kendimiz karar veririz.
En çok benzeten diyeceğiz ama e, bir tane nesne getirip onu çizeceğiz.
Tamam. Nesne mi? Ama nesne değil, bir şey karar verelim. Atıyorum kardan adam mesela.
Gözü kapalı.
Gözü kapalı, aynen. Hadi ben ilk ben senin gözünü kapayım.
Ben seninkini kapayım.
Hayır, ben kap.
Ben kendim takabilirim.
Ben bana kalın tarafını ver.
On.
Şuradan şöyle.
On. Şöyle. Sayılar göstereceğim sana. Görüyor musun diye.
Ben çevirim.
Ben kendimkini bağlayacağım şunu.
Ben seninkini bağlarım.
Ben bağlarım. Bu kaç?
Gel.
Bu kaç?
Göremiyorum hiçbir şey de.
Bu kaç?
Dur. Sen bana gözünde tut bunu.
Dur.
Gözüne getir.
Getirdim.
Körler sağırlar birbirini ağırlar. <laughs> Dur.
Oh.
Bekle. Dur daha. Görüyor musun?
Görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
Tamam, gel kalemini tut.
<laughs> Sen görüyorsun.
Ben de görmüyorum. Hayır, görmüyorum.
<laughs>
Çiziyorum, başlıyorum.
Başlayalım.
Şöyle parmağımı bir yere koyayım. Allah, nereye yaptık acaba?
<laughs> Çok merak ediyorum seninkini.
Hmm. Hmm. Şöyle bacak, göz. Kardanla başka ne olur ya?
Kardan da burun olur.
Ondan başka kafasında bir şey olur mu?
Olur.
Ne olur?
Bere olur.
Ha. Şapka gibi yapayım. Düğmeler olur.
Benimki bitti.
Düğmeler.
Benimki bitti baba.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam, ben de bitirdim.
Açıyorum. Bir, iki.
Şöyle yukarı, yukarı kaldır biraz. Tekrar tekrar bağlamayalım. Vay, güzel olmuş. Baksana benimkine. Bak, aslında doğru mantık gitmişim. Ama şurada göz ve burunlar dışarıya çıkmış.
<laughs> Bu da benimki.
Seninki? Sanki seninki daha çok benziyor Defne.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Ama benim.
Bere çok komik, şapka gibi.
Şimdi ben klik yapayım, sana çarpı yapayım.
Şimdi. Şimdi. Tamam.
Senin yüzün içine şöyle kocaman bir çarpı.
Aynen, oraya da şey yap.
Klik. Bir saniye baba, benimki açık biraz şey gevşek.
Gevşek mi?
On. Onu saçım.
Dur.
Biraz gevşek olmuş belki.
Geliyor, geliyor, Fenerbahçe geliyor. Sahaların kravatın içine etmek üzere.
<laughs> Defne Er.
<laughs> Gel.
Bir de babamın babam her hafta bir gün illa işe gidiyor. Kravatlarını artık.
Kravatla mı gidiyorum işe?
Evet.
O başka bir yere gittiğim zaman. Ofise değil.
Hayır, o şey öyle diyorsun sen. Tamam.
Oldu mu? Ne çiziyoruz?
Bilmem. Görüyor musun?
Hayır.
Bak aç.
Sekiz.
Tamam, göremiyorsun.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Bilmem.
Ee, şey yapalım. Ev yapalım.
Tamam.
Hadi. Masayı boyama.
<laughs>
<laughs> Kağıdı boyayacağız diye.
Ay aynen öyle bir şey olabilir. Öyle bir mantık var.
Ev. Perdeler yapalım. Böyle yanına ağaç yapayım.
Bitti.
Böyle baca yapayım.
Bitti.
Duman. Bitti mi?
Bitti.
Kapak nerede?
Bir, iki, üç.
Dur kapağımı bulayım.
Bir, iki, üç.
Üç. Sen bakıyor musun ya?
Hayır.
He, bu kadar güzel bakmadan bunu nasıl çizebilirsin?
Hayır. Bakmıyorum.
Mümkün mü? Bak benim eve bak.
<laughs>
Çatı başka bir yerde, duman başka bir yerde.
Yine ben.
Bir hile var gibi bu işte ama.
Yok. Videoyu izlerken görürsün hile varsa.
<laughs> Doğru.
Hiçbir hile yok.
Doğru. Şimdi ne yapalım? iki sıfır sen gidiyorsun.
Evet. Dur bir saniye. Şurada çok kağıdımız var. Şöyle yapalım bir tane. İki, sıfır.
Her seferinde yeni kağıt mı alacaksın spor için?
Hayır.
<laughs>
Hayır. Sonra şöyle onu döndürürüm ben başka bir şey.
İyi bakalım. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ee, köpek çizelim.
Köpek.
Aynen. Heh. Hayır öyle kaldırma. Hayır. Alttan bakıyorsun kesin sen.
Hayır.
İndir. <laughs> Hadi bakalım şimdi.
<laughs> Yukarıdan görüyorum şimdi.
Hayır göremezsin yukarıdan bir şey. Hayır hadi devam.
Görüyorum. Baba, gözümün içine soktum kravatı.
Hayır hayır. Numaracı. Sen şimdi hadi al kalemi bir de böyle çiz bakalım.
Cidden. <laughs> Tamam hadi.
Köpek.
Hadi. Bir, iki, üç, başla.
Tamam kapıyorum ben de. Başlıyorum.
Köpek çizmeyi bilmiyorum ki.
Ben hiç bu sefer hiç kaldırmadan devam edeceğim ki anlayayım diye.
Buradan gittik. Burada bir yerlerde ağzı olmalı. Burun, ağız, dişler, kuyruk. Oraya bir tane kuyruk. Ayaklar, patiler.
Bitti.
Bitti mi?
Bir, iki, üç.
Kaldır. Yok artık ya.
<laughs>
Mümkün mü? Bir de güneş müneş çiziyor köşeye.
Ya.
Ağaçlar güneş.
<laughs> Ama baba seninki neye benzemiş biliyor musun?
<laughs> Dinozora benziyor.
Hayır neye benzemiş biliyor musun?
Ne?
Ma- My Little Pony.
<laughs> O köpekten başka her şeye benziyor.
<laughs> Evet.
Ağzı burnu kaymış köpeğin.
Yine ben.
Evet, üç sıfır oldu. Ay gözüm.
<laughs> Beni gözün içine soktum kravatı.
Ödev yapmak yerine neler neler yapıyoruz. Değil mi?
Ödevim bitmedi.
Bitmedi değil mi? Ne zaman yapacaksın?
Başlanmadı.
Başladık canım, o kadar da değil.
<laughs> Bakın çevirdim.
<laughs> üç sıfır oldu.
Üç sıfır. Baba sen biraz güzel çiz.
Ve ne görmeden çiziyorum. Nasıl güzel çiz?
Tamam. Ne çizelim şimdi?
Hmm. Çam ağacı. Böyle süslü müslü.
Tamam.
Tamam mı? Bak.
Tamam sen kapa benimkini. Baba benimki gevşek.
Bir şey olmaz. Sanki şuradan görüyormuşsun gibi ama. Orayı nasıl kapatabilirim?
Görmüyorum. Tamam tamam.
Aa şöyle yapayım, dur. Bekle.
Hayır.
Bekle.
Hayır.
Hadi bakalım. Çiz. Hadi çiz.
Bu ne?
Ha, bu senin sweatshirt'ün. Hadi. Kağıt önünde.
Benim sweatshirt'üm olamaz bu.
Benim sweatshirt'üm. Hadi çiz.
Tamam ne çiziyoruz?
Hadi bakalım. Şimdi çiz. Yılbaşı ağacı. <laughs> Şimdi göreceğim senin yılbaşı ağacını. <laughs> Süsler koyalım. Hile yapma. Hile yapma, elini kaldırıyor bir de. <laughs> Hepsini seyredeceğim bunların. <laughs> Işıklar takalım. Jingle bells, jingle bells, jingle all.
Sen bakıyorsun.
Bana bakıyorsun? Baksam üç sıfır mı olur?
Bitti. Bir, iki, üç.
Kaldır.
<laughs>
Ha işte. Bak, görmeyen Defne. <laughs> Görmeyince ne oluyormuş?
Ama ama şu ağacın gövdesi iyi, onu söyleyeyim.
Evet, gör şey, <laughs> matematik işlemi gibi oldu. <laughs> Şuna bak.
<laughs>
dört eksi yedi. Bu bence berabere yani. dört bir diyelim buna.
O zaman dört bir.
Aynen dört bir oldu.
A, a, ama dört bir demeyelim. Benimki böyle böyle. Ee, üç bir diyelim.
Yok yok dört bir. Aynı baksana.
Aynen. <laughs> Şimdi şöyle bir şey de söyleyebilirim miyim? Bundan, bunun ne alakası var?
Yorumlara yazın. <laughs>
Tamam bir, üç, üç, bir.
Çok da kağıt harcıyoruz. Bunları başka yerde kullanalım sonra.
üç bir diyoruz arkadaşlar. Allah. üç bir diyoruz çünkü ben dört yapamam kendime.
Hadi son bir tane daha yapalım.
Bu senin tişörtün.
Yine kapatacağım üstünü.
Ne?
<laughs> Tamam hadi kapamayayım.
Nefes alamam.
Ne yapalım? Son. Çok da kağıt harcamayalım çünkü.
Son değil.
E, bonus video bu. Tamam o zaman iki tane.
Hayır, bonus video da var. Hayır.
İki iki. Çok kağıt harcamak.
Hayır baba, hayır.
Bakarız tamam. Kapayalım şunu şimdi.
<laughs>
<laughs> Ne?
Tamam, ne çizeceğiz? <laughs> Ya nefes alamıyorum.
Alırsın alırsın numaracı.
Ne çiziyoruz?
Şey. Ee, kaplumbağa çizelim.
<laughs> Yok baba, hayır.
Ne çizeceğim?
Sen bakıyorsun kesin.
Bakmıyorum. Kulağımın şuna koyayım ki kaymasın diye. Şu.
Tamam.
Heh.
Ne çiziyoruz?
Ee, şey çizelim. Çocuk parkı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şuraya bir salıncak. Böyle.
Şuraya bir tatravalli. <laughs> Tatravalli.
Tahtıra ne?
Tatravalli. Şuraya bir trambolin.
Kay, salıncak yaptım, kaydırak yaptım. Ha, tatraval yapabiliriz, o kolay. Şöyle. Şöyle bir ayak. Ayağın biri yerde olsun, biri havada.
Tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç.
<laughs> Biraz seninki masaya gelmiş.
<laughs>
Neyse bakayım. <laughs> Bu ne? <laughs> Salıncak mı bu?
Evet.
Bu trambolin. O trambolin güzel olmuş. Tahterevalli de güzel olmuş.
Bu da kaydırak.
Benim e,
Hay bak. Bu kaydırak. <laughs> Şu, bak şurada merdiven var baba.
benim de böyle oldu. Bu, bu sefer sanki benimki daha iyi Defne.
Baba evet, bu sefer babama üç iki.
üç iki oldu. Hadi bakalım. Ne çizelim?
Baba, onda bitsin.
Heh. Çok. On çok.
O zaman e, beş beş olan kazanır.
beş olan kazanır. Tamam.
Tamam. Ne çiziyoruz?
Gel bakalım. Ne çizelim?
Baba şunu örtme Allah aşkına.
<laughs>
Nefesim gidiyor. Ben çıkardım önceki turda onu.
Tamam.
Bu parça çizdiğimiz turda onu kafamdan aşağı attım.
Fenerbahçe'nin amblemini hatırlıyor musun?
Hayır.
Hatırlamaz mısın?
Hayır, hatırlamıyorum.
Ne yapalım? Ee, köpek yaptık, araba yaptık, ev yaptık, park yaptık.
Yapabiliriz ama. Bir incelesem şunu. Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hadi kapa gözünü.
Bir saniye, şurada ne yazıyor? Fenerbahçe Spor Kulübü bin dokuz yüz yedi yıldız yıldız.
Aynen.
Tamam.
Şuradan da bir yuvarlak. Burada bittiyse buradan böyle. Tekrar geriye dönelim. Buradan böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bir tane çizgi gelecek. Çizgi. Buradan bir yerden çiçekler. Ve dışarıya nasıl yazı yazacağız? Kağıt burada bitiyor. Nasıl gidiyor?
İyi.
F, R, R, A. Ters yazmaya başladım şu an. <laughs> Şey. Böyle.
Bitmedi daha benimki.
Ha, bir tek Fenerbahçe. Bir yerde de bin dokuz yüz yedi yazdım dışarıya doğru. Şey yazamadım. dokuz yüz yedi. Benim tamam gibi ya.
Benim değil.
Niye mi? Bekliyorum. Fenerbahçe, lay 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 lay. Ee, onun dışında neler yapıyorsun Defne?
Bitti.
Değil mi? Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Vay. Defne. Çok iyi. Yazı tam yerinde. Çiçek de benim <laughs> Fenerbahçe komik kulübü olmuş.
Evet, ben bence bir saniye ben.
Ama çok da kötü değil. Ama seninki daha iyi.
Evet, ama ben önce.
Dört.
Bu arada benim bunu çizmem bile, benim bunu çizmem bile şey gözüm kapalı bunu çizdim.
Aynen öyle. Mükemmel.
Şimdi dört, iki. Baba biraz bana yetişmeye çalış.
Hadi bakalım.
Ne çiziyoruz?
Defne için maç sayısı. Ne çizelim? Düşünelim. Hmm, tren.
Baba bu altıda bitsin.
Hı.
Altı, altı lütfen altı.
Çok yaptım.
Altı lütfen.
Bakarız. Şunu yapalım.
Altı, altı, altı. Ne çiziyoruz?
Tren.
Tamam.
Çuf, çuf, çuf.
Yuf, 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 yuf.
Çuf.
Trenin kaç vagon olur ki?
Kaç tane koyarsan o kadar alalım.
Bir vagonunda biter ama. Son vagonunda biter değil mi?
Elindekini daha büyük yapalım. Bunun kapıları olsun.
Trenin adamını çiziyorum ben. <laughs> Çöp adam çizdim. Çuf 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 çuf.
Hemen ay yapalım şöyle.
Karanlık olacak baba.
Ha.
Biraz karala etrafı yapmadığın yerlere. Karanlıkmış gibi.
Niye?
Ben karan...
Sen karanlıkta mı gidiyor sadece?
Evet.
Nasıl bir tren bu?
Bitti. Üç, iki, bir.
Vay.
Ama babam.
Hayır ya.
Bu sefer baba sensin.
Net seninki.
Bu sefer net babam. Net babam.
Ya benimki
Ben babam diyorum.
e, sırf uzasın diye oyun yapıyorsun.
Hayır, hayır.
Kesin.
Hayır.
Numaracı.
Hayır öyle bir şey yok.
Numaracı, ben seni bilmez miyim?
Cidden öyle bir şey yok.
Ben seni tanımaz mıyım? O zaman bu, bunun kararını izleyicilerimize verelim.
Cidden öyle bir şey yok.
Bu Defne'ninki.
E, ya bu değil ki, bu işte. Bu değil mi?
O da benziyor tabii canım. Ama senin...
Ama en çok bu benziyor bence.
Peki.
Tamam. Ee, arkadaşlar üç.
Evet arkadaşlar. Bugünün kazananı kim?
Ben.
Evet.
Hoş.
Bundan sonra ne, ne, ne çekeceğiz?
Kafamdan çıkmıyor. O.
Sonra ona haftaya karar veririz. Dur.
Bugün mü çekeceğiz?
Başka zaman çekeriz onu.
Bugün çekelim.
Ödevleri yapalım bence önce.
Hayır, bugün çekelim.
Tamam, düşünelim. Hadi bay bay yap. Bizi izlemeye devam edin. Devam edin. Öp. Öp öp.
<laughs>
Biz ödeve gidiyoruz. Bay bay.